Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çifti nişanlandılar. Herkes onların bu mutlu gününde onları yalnız bırakmadı. Sevenleri, yakınları yanındaydı. Ve onların birbirinden güzel görüntülerini izlemektesiniz. Sizler için muhteşem videolar paylaştık. Ve daha da hiç görmediğiniz videolarımız var. Bakarak, severek çok eğleneceksiniz. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinin en mutlu günlerinde onların birbirlerini e, birlikte çok özel günlerinde yalnız bırakmayan e, yakın e, akrabalarını selamla ve saygılarıyla hepsini karşılamış oldular. Onların bu güzel gününde anne babaları yanındaydı. Ve çok özel görüntüler ekranlarımıza geliyor. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinin yeni günlerinden.